Merhabalar, ben fizyoterapist Mehmet Çakıcı. Solunum egzersizleri, solunum kaslarının kuvvet ve dayanıklılığını arttıran, nefes alıp vermede zorluğu ortadan kaldıran, sporcuların performans ve fonksiyonelliğini arttıran egzersizlerin tamamıdır. Akciğer kaynaklı hastalıklarda olduğu gibi COVID-19 hastalarında da düzensiz, yüzeyel ve hızlı bir solunum bulunmaktadır. Alveollerdeki gaz değişimlerinde meydana gelen bozulmalar, nefes alımı sırasındaki iş yükünün artması kişilerde nefes alıp vermeyi zorlaştırmaktadır. Ana solunum kaslarının aşırı yüklenmesiyle birlikte yardımcı solunum kaslarının da yük binmeye başlayacaktır. Özellikle diyafram üzerinde aşırı yüklenmeyle birlikte fonksiyonelliğini yitirmektedir. Kontrollü hava solunum yolu teknikleriyle diyafram üzerindeki yük azaltılmaya ve diyaframın fonksiyonelliğini yeniden kazandırmak amaçlanmaktadır. Diyaframın fonksiyonelliğini ve işlevselliğini arttırabilmek amacıyla 3 teknik kullanılmaktadır. Bu tekniklerden ilki yavaş ve derin solunum, ikincisi hava çevirme tekniği, üçüncü teknik ise büzülmüş dudak solunum tekniğidir. Yavaş ve derin solunum tekniğinde amacımız alveolün havalandırmasını artırmaktır. Normal bireylerde nefes almanın nefes verme oranı 2'ye 3'tür. Fakat biz bu teknikte bu oranı 1'e 2'ye getirmeyi amaçlamaktayız. 1 saniyede aldığım nefesi 2 saniyede vermem gerekmekte. Bu tekniğin hemen ardından diğer tekniğimiz hava çevirme tekniği. Hava çevirme tekniğindeki amacımız akciğerlerimizin daha az havalandığı bölgelere nefesin ulaşmasını sağlamak ve bu bölgelerin oksijen bakımından beslenmesini sağlamaktır. Derin solunumla aldığım nefesi 5 saniye kadar içinde tutmam gerekmekte. Tekrar. Böylelikle akciğerlerimin daha az nefes aldığı bölgeleri daha da nefeslenecek ve oksijen bakımından zenginleşecektir. Bu teknikte gördüğünüz gibi son olarak son aşamada büzülmüş solunum tekniğini kullandık. Yani almış olduğum derin nefesi içerimde 5 saniye kadar tuttum ve üfleyerek, dudaklarımı büzerek nefesi verdim. Tekrar nefesimi alıyorum.
Büzülmüş dudak diyafram üzerinde, yani karın bölgesindeki kaslar üzerindeki baskıyı azaltacağı için diyaframın daha fonksiyonel şekilde çalışması sağlayacaktır ve böylelikle solunum kaslarındaki üzerindeki binmiş olan yük azalacaktır. Bu üç tekniğin fonksiyonelliğini artırabilmek amacıyla başka bir teknikte kullanabiliriz. Bu tekniğin adı öne eğilme postür tekniğidir. Kişi 20 derece ve de 45 derece bel hizasını öne doğru eğilerek ellerini dizlerinin üzerine yerleştirir. Ve bu üç tekniklerin hepsini ya da tek tek olarak kullanabilmektedir. 20 ile 45 derece eğilmemizin sebebi sırt ve göğüs yardımcı solunum kaslarının fonksiyonelliğini arttırmak ve solunuma binen yükü azaltmaktır. Diyaframın normal pozisyon ve fonksiyonel açısından diyafragmatik solunum tekniği kullanılmaktadır. Bu teknikte kişi baskın olmayan elini göğüs hizasına yerleştirir, baskın olan elini karın bölgesine yerleştirmektedir. Ve nefes verim sırasında büzülmüş dudak solunum tekniğini kullanması gerekmektedir. Ve nefes alma sırasında kişinin göğüs hizasındaki eli olabildiğince sabit pozisyonda kalmalıdır. Ve karın bölgesindeki eli nefes alımı sırasında alt karın doğru ilerlemesi gerekmektedir. Bir örnekle gösterecek olursak, eğer bu tekniği kullanmada zorluk çekiyorsanız yatar pozisyondayken bir ya da ikişer kiloluk ağırlıkları karın bölgesine yerleştirerek bu tekniği kullanabilirsiniz. Tüm bu tekniklerin amacı akciğer kafesini en verimli şekilde kullanmak, günlük yaşam kalitesini artırmaktır. Zor bir süreçten geçtiğimiz bugünlerde evde kalıyoruz ama nefessiz kalmıyoruz.